Herkese merhaba, ben Alya Öztanyel. Bugünkü videomuzda size Karanlık Lise serisinin ikinci kitabı olan Karanlık Lise ikiyi nasıl yazdığımı anlatacağım. Öncelikle Karanlık Lise birin ardından aslında bir devam kitabı yapma fikri başlarda kafamda olmasa da artık final bölümlerine yaklaştığımda sizlerin de olumlu tepkilerini gördükçe ve isteğinizi gördükçe bir takım tabii planlar yapmaya başladım. Kafamda şekillendi. Aslında şöyle bir şey istedim. Şimdi birinci kitapta karakterler lise üçüncü sınıftalar. Orayı bitiriyorlar ve lise üçüncü sınıfı bitirip lise sona geçmeden evvel onlara bir yaz tatili vermek istedim aslında. Hani tekrardan aynı tempoya girmeden, tabii çok ders çalıştıkları da söylenemez kitaplarda aslında ama biliyorsunuz ki birinci kitabın sonunda Güneş, Demir ve Demir'in ailesi hakkında bir takım gerçeklere ulaşıyor. Tabii ki aslında onların da arka planda çok daha derin hikayelere sahip olduğunu sonrasında Demir Güneş'e açıklayacak tabii ki ikinci kitapta ama bundan önce Güneş'in yaşadığı ayrılık süreci ve biraz Demir'den ve bir, beraber yaşadığı şeylerin etkisinden kurtulabilmesi için ona bir yaz tatili, bir macera vermek istedim. Bu yüzden kitap Bodrum'da başladı. Bodrum'da yeni karakterler geldi tabii ki, sörfçüler vesaire. Hani sahil ortamında gayet tatlı gençler arasında güzel diyaloglar ve sahneler yaşandı. Ardından tabii ki Arda, Demir ve Güneş'in birlikte hani neleri yaşadığını, neleri konuştuğunu, işte Güneş üzerindeki o koruyuculuğun hem Demir hem de Arda tarafından, Güneş'in yakın arkadaşı Arda tarafından nasıl gerçekleştiğini okuduk. Bu kitapta açıkçası birinci kitaptan daha farklı yapmak istediğim şey denemediğim konulara ve türlere değinmekti. Mesela birinci kitap daha çok müzikal ağırlıklıydı. Evet, kesinlikle Karanlık Lise ikide de müzik çok baskın ama bu sefer biraz daha polisiye, cinayet, yani biraz daha açıkçası kendimi sınamak adına, kendim denemek adına adımlar attım ve ortaya tabii ki bir seri katil koydum. Çünkü bir polisiye roman ele alırken seri katil ortaya atmaktan daha güzel ne olabilir? Ve benim bir şekilde hani kendimi bu denemek istediğim polisiye türünde olayı bir şekilde Karanlık Lise'ye bağlamam gerekiyordu. Şimdi Karanlık Lise'nin ilk kitabına baktığın zaman aslında bir seri katilin orada ne işi var? Evet, aslında okul, gittikleri okul, belalı tiplerin gittiği bir okul ama ölümle ilgili Güneş'in ailesi dışında hani hiçbir şekilde bir cinayet vesaire yok. Dolayısıyla bıçaklanma var. Orada sıkıntı yok. Onu asla <laughs> inkar etmiyorum ama bu kitaba onu entegre edebilmek için karakterlere bağlamam gerekiyordu ve ben de Demir'in gücünü onun elinden almak isteyen bir karaktere bağladım bunu. Demir'e zarar vermek için Demir'in sevdiklerine, onun birlikte olduğu insanlara, etrafına bulaşmaya başladı o kişi ve tabii ki de bir cinayet serisine döndü olay. Kitabımızın belli bir kısmından sonra karakterlerimiz bu seri katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyor ve öyle bir hinlik yaptım ki aslında bu kitabı yazarken en sonunda katilin kim olduğunu açıkladığımda herkes demek o yüzden o oradaydı, demek o yüzden onun üstüne bastılar, demek o yüzden Alya bunu buraya yazmıştı ya demeniz için Gerçekten aşırı incelikli davrandım. Birinci kitapla ikinci kitabın arasındaki en büyük farklardan biri de bu. Daha planlı programlı ilerledim bunda. Yine en başında aslında yazarken bu kitabı sonunun nasıl olacağını bilmiyordum. Ama sona doğru yaklaştıkça ben bir çizelge yaptım kendime. Birer cümleyle kitabın sonuna kadar neler olacağını yazdım. Örneğin on ikinci sınıf başlar, Uludağ'a giderler, kampta Esma'ya şu olur, Arda'ya şu olur, Helin'e şu olur, Helin şunu yapar, Doğukan şunu yapar, Demir bunu söyler. Hani çok nokta atışlarla aslında tek bir cümleden yaklaşık dört beş bölüm çıkarabileceğim şekilde notlar aldım ve bu şekilde ilerledim. Şimdi ben tabii sizin aksinize katilin kim olduğunu en başından beri bildiğim için ipuçlarını bırakmam da zor olmadı açıkçası. Ama bu koyacağım ipuçlarını öyle koymam gerekiyordu ki sizin hiçbir şekilde o esnada çakmamanız gerekiyor olayı. Ama en sonda da o benim istediğim, aa demek o yüzden o vardı cümlesini de sizden almak istedim. Dolayısıyla belli belirsiz, aşırı zekice, daha böyle Sherlock Holmes kıvamında davranmaya çalıştım. Tabii bunu yazarken de on yedi yaşındaydım, on altı yaşındaydım tekrardan bu kitabı kaleme alırken. Tamamen çocukluğumdan beri okuduğum polisiye romanların ve hani izlediğim polisiye dizilerin kurguları ışığında hani kendimden de bir şeyler katarak bunu yaptım. Çok keyif aldım bu kitabı yazarken. Sonunda çok ağladım. Bu kitap benim için çok özel arkadaşlar. Gerçekten özellikle son elli altmış sayfasını gözyaşı olmadan okuyan varsa tanışmak isterim. Çünkü kimle konuşsam, hangi gölgemle okurumla mutlaka kitabın sonunda hüngür hüngür ağladığını söylüyor. Keza ben de yazarken hüngür hüngür ağlamıştım. Çok özel bir kitap dediğim gibi. Yani karakterleri daha çok tanıyoruz. Ben de kendi kalemimi daha çok tanıyorum bu kitapta. Birinci kitaptan daha güzel kurgusu olduğunu düşünüyorum. Ama tabii birinci kitap, hani her şeyin ilkleri de özeldir ya. Birinci kitabında tabii her şeyin başlangıcı olması, bize bu inanılmaz karakterleri vermiş olması açısından çok değer veriyorum. Yani ikisi de benim bebeklerim. Karanlık Lise iki bu şekildeydi. Yine merak ettiğiniz soru olursa Karanlık Lise ikiye dair yorumlara bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda Karanlık Lise Gölgeler kitabını, yani serinin üçüncü kitabını nasıl yazdığımla ilgili olacak. Hepinize çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.